Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi Korur annemin duası beni Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile Susmayı bil ölürüm olmam sistem kurbanı beç Ne okulu ne okula uymadım hiç Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç Hitap ediyormuşum ergenlere Bunu diyen de bir kertenkele Noel babasından para dileniyor ben Para babalarını sererken yere canını sıkanı etiketlerken Çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme Youtube'da manken memesi aratırken kimseye ergen deme Etmiyor sarıyor melek yine Ateşledi mi geliyor yürek dile Yakışan giyiyor lafımı yelek diye Kaşınan geliyor bana da gerek diye Fakat vurmam bel altı hera diye Vicdanıma sıçayım ela diye Aman afile benden iğrenç olamaz Bok yenen elitist celal bile İnadım inat.